Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Yağmur Öztürk'ten yepyeni görüntüler, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı güzel oyuncumuz sevgili Serkan Meriç'le de olan en güzel görüntüleri, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.